Millet selamlar, günaydınlar. Öncelikle otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Bugün otuz Ağustos iki bin yirmi üç günlerden çarşamba. Haftanın ortasındayız ve dün akşam çok güzel şeyler oldu kripto tarafında. Şimdi biraz bunlardan konuşalım çünkü bu gerçekten önemli bir haber. Grayscale'ın biliyorsunuz çok uzun süredir, yaklaşık bir yıldır devam eden bir mahkeme süreci vardı S E C ile olan. Ee, ve sonunda mahkemeden karar çıktı. Grayscale, e, mahkemeyi kazandı. Ve tabii bu çok büyük bir adım. Piyasa doğal olarak bunu direkt olarak fiyatladı. Dedim ya, bu çok önemli bir adım. Zaten biliyorsunuz yani iki aydır aynı şeyi konuşuyoruz. Piyasada tek eksik olan şey hacim. Hacim neyle gelir? Medya etkisi, haber ve olumlu gelişmelerle gelir. Başka türlü gelmesi mümkün değil. İnsanların bu kararları bir duyması lazım, yatırım yapmaya karar vermesi lazım vesaire vesaire. Bunun dışında hacim gelmesi diye bir şey durum söz konusu değil biliyorsunuz. Şimdi dün tabii ki bu, e, mahkemeden çıkan kararla Grayscale'de hani içindeki <laughs> sevinci adamlar tutamadı. <laughs> Kayıtsız kalamadılar doğal olarak duruma. E, bir açıklama yaptılar. Mahkeme kararının hani, e, çok mühim olduğunu söylediler. Tabii bu, bu zincirleme piyasada bir etki yarattı. Çok da güzel bir etki yarattı. Hepimizin böyle bir can suyuna ihtiyacımız vardı. Çok küçük alanlarda trade etmekten yorulmuştuk hepimiz ve artık biraz trade'den uzak, e, hani, e, stabil bir bekleyişe geçmek hepimize iyi gelir mutlaka. Şimdi tabii bu kararın bir, e, yan etkisi de olacaktır. Nasıl yan etkisi olacaktır? İşte diğer, e, mahkemesi olan durumlarda, for, e, örneğin for example diyecektim <laughs> neredeyse. E, örneğin işte X R P'nin biliyorsunuz bir davası vardı. İşte, e, olumlu sonuçlandı. Sonra tekrar itiraz geldi vesaire. Bu ne demek? Bu, bu davalarda S E C'nin tekrar kan kaybedebileceği ve böylece kriptonun da, e, hak ettiği yeri bulabileceği anlamına geliyor. Tabii burada dün hemen karardan sonra biz Telegram'da ben şunu yazdım. Birazdan işte Gensler tarafından, S E C tarafından bir karşı atak bir şey gelir falan. Hemen ar-, akabinde şunu yazdılar. İşte, e, dava sonuçlarını yol haritamızı belirlemek için işte inceleyeceğiz falan. E, çünkü söyleyecek bir şey yok artık, davayı kaybetmiş yani. Velhasıl kelam, evet bu direkt, e, E T F'ler, hani E T F oldu demek değil. Hani nasıl söyleyeyim? E, süreç sonlandı, evet bu, e, işte bütün her şey olumlu gidiyor demek değil ama çok önemli bir adım, çok güzel bir gelişme, kabul görmekle alakalı. E, dolayısıyla bu grafik üzerinde de etkilerini gösterdi. Şimdi ona da bakarız. Yani yaklaşık, e, bin, bin dolardan fazla herhalde bir yükseliş geldi dün. E, dolayısıyla bu dediğim gibi hani olumlu güzel bir haber. Bütün her şeyi değiştirdi mi? Hayır, ama gerçekten olumlu güzel bir haber. Umarım, e, bu ivmeyi koruruz. Hani bu bir, e, çığ etkisi yaratır ve bütün olumlu haberler peşi sıra gelerek bizi taşımaya devam eder. Şimdi mevcut, e, grafiğimize de bakacağız. Teknik tarafta bu nasıl etkiledi onu da söyleyeceğiz. E, İşte belki, belki de dediğim gibi bu greyscale davasından sonra işte Coinbase'in ya da işte Ripple'ın e, davaları da böyle güzel sonuçlarla gelirse of tadından yenmez. Şimdi şöyle Bitcoin grafiğimizle başlayalım. Grafiği hemen haftalığa çekiyorum ben. Bakınız. E, grafiğin yani tekniğin bu kadar güzel, bu kadar olumlu gitmesi beni her zaman çok mutlu ediyor. Şimdi biliyorsunuz bizim e, en son, en yakın grafiğin en yakın döneminden bahsediyorum. otuz bir bin altı yüz otuz bin beş yüz seviyesinden şu tik koyduğumuz, el sıkıştığımız bölge bizim için hem trade etmek hem de alım yapmak için uzun zamandır planladığımız bölgeydi. Nitekim önceki videolarda görebilirsiniz. Buralardan hem alım eklemesi hem de trade sürecimi yürüttüğümü sizlere söylemiştim. Ee, dolayısıyla bu benim için çok verimli geçen bir akşamdı. Şimdi burada bakın ara kademeler vardı. Şimdi bu ara kademeleri kaldırıyorum ki karmaşadan uzak bir görüntü olsun. Haftalık grafikte bakıyoruz, çok mühim değil. Şu da şöyle duruyordu. Zaten bu bölgede dediğim gibi biz alım ve trade etmek istediğimizi söylemiştik. İşte ara kademelerin nasıl pat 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 yığılmaların, küçük zaman yığılmalarının nasıl pat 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 eridiğini gördünüz. Ee, hep söylediğimiz bir şey var. Daha doğrusu iki önemli mesaj var burada. Bir, haber büyüktür teknik analiz. Bunu her zaman söyleriz. İşte nedir? Olumlu bir haber. Piyasada hacim yok. Evet, bir <clears throat> e, süreç, devam eden bir akümülasyon süreci diye düşünebilirsiniz. Piyasada hacim yok ama olumlu bir haberle nasıl insanların birden hani, e, mevcut varlığa hücum ettiğini, haber etkisini gördünüz ve dediğim gibi küçük zaman dilimindeki yığılmaların aslında e, çabuk eriyebileceğinizi de, eriyebileceğini de gördük. Bu ne demek? Küçük zaman yığılmaları, yani zaman katmanı küçüldükçe, grafiklerde seansınızı küçülttükçe, e, bu yığılmaların destek direnç bölgelerinin de dirayeti, yani geçerliliği düşecektir. Niye? Aslında matematik çok basit. E, seans küçüldükçe alıcı ve satıcı kitle de azalıyor. Dolayısıyla erimesi çok daha kolay oluyor gibi basit bir matematik düşünebilirsiniz. Şimdi peki e, Eser'cim ne durumdayız dediniz. İşte dün e, dediğim gibi bu gelen şeyle biz zaten biliyorsunuz öncesinde burayı konuşmuştuk. Bu gelen harekette de yaklaşık yüzde on, yüzde on ikilik falan bir bounce geldi. Çok güzel bir bounce. Asıl olan şimdi bundan sonra bunun devam etmesi. Şimdi birkaç grafikte gördüm. Ee, burayı iki tane dip noktası olarak almışlar vesaire ama öyle bir şey şu an için söz konusu değil. En azından büyük zaman diliminde söz konusu değil. Dolayısıyla burada bizim bakın trade aralığımız artık belli oldu. Bu trade aralığımız neresi? Trade aralığımız e, bir türlü çizemedim.
Burası bakın Kazattum'la az önceki yığılma bölgesi arası. Dolayısıyla burayı çok kıymetli kullanmak gerekiyor. Şimdi hacimsel farklılığa bakalım. Hacimsel farklılık bize ne diyor? Hacimde çok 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 büyük bir farklılık yok. Çok bir de, büyük bir değişiklik yok. Evet, güzel yeşil bir hacim mumumuz var. Bakın şöyle biraz yaklaştırayım. Hacim şuradan itibaren büyüyerek gitti ve gayet de keyifli bir hacimdi. Ama neticede baktığınızda, şöyle genel olarak baktığınızda çok büyük bir değişiklik var mı? Yani şuraya yakın mı? Hayır, değil. Dolayısıyla yine dikkati elden bırakmadan işlem yapmak lazım. Evet, bu haber güzel bir haber ama çok da böyle devasa değişikliklere neden olacak bir haber. Yani en azından anında devasa bir değişikliğe sebep olacak bir haber değil. Ee, haberin etkisini zaten yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. Ama haber silsile halinde devam ederse, olumlu haberler gelmeye devam ederse bu hepimiz için daha iyi bir sürecin olacağını gösterir. Şimdi burada yapmamız gereken şey, dedim ya, dikkatli bir şekilde işlemlerimize devam etmek, dikkatli bir şekilde eğer trade ediyorsak trade'imize devam etmek, yatırım yapıyorsak zaten bu yatırımları yapmış olmamız lazım. Küçük zaman diliminde biz işlemlere bakabiliriz. Bakın dört saatlikte mum ne kadar hacimli, yani bu alımlar ne kadar hacimli, ardından gelen düşüşler, biz dört saatlik grafik incelediğimizi düşünelim. Alımlar ne kadar hacimli ama şurada gelen iki satış mumu çok hacimsiz. Bu ne demek? Fiyat hala yükseliş eğiliminde olabilir. Dolayısıyla buraları değerlendirmek lazım. Sizin için şuraya da şöyle bir çizgi daha koyayım. Bu çizgileri seviyoruz biliyorsunuz. Bitcoin'de durum bundan ibaret. Haberler güzel, gelişmeler güzel. Ee, küçük zaman diliminde hacim güzel. Geniş zaman diliminde hacimde çok büyük bir artış yok. Markete giriş şu an için var mı yok mu? Bu çok önemli çünkü total hacimdeki artış bizim için önemli. Piyasanın iç hacminde bir cebinden alıp bir cebine, yani örnek veriyorum elindeki Ethereum'ları satıp Bitcoin alıyorsan ya da işte, e, X altcoin'leri satıp da herhangi bir altcoin'leri satıp da Bitcoin alıyorsan bu Bitcoin grafiğindeki alım satım hacimlerini etkileyecek. Ama markete bir giriş yok. Yani bu sağ cebinden alıp sol cebine koymak gibi düşünün. Dolayısıyla bu piyasayı çok olumlu bir ivmeye yönlendirmeyecek. Yani iç içeride bir döngüden bahsediyoruz. Bizim için önemli olan şey dışarıdan para girmesi. Bugün çok fazla altcoin grafiği incelemeyeceğim. E, altcoin grafiklerine bakmayacağım. Çünkü e, piyasa tamamen Bitcoin etkisinde ve şu anda e, hangi grafiği açarsanız açın, bunu kendinize teyit edebilirsiniz. Hangi grafiği açarsanız açın Bitcoin grafiğine benzer bir grafik göreceksiniz. Belki daha az yüzdelerle ama benzer mumlarla, mumlarla e, aynı grafikleri göreceksiniz. Dolayısıyla bugün altcoin incelemenin bir anlamı yok. Zaten örnek veriyorum D O T, Arbitrum vesaire için grafiklerimiz mevcut. Bunları gözlemleyebilirsiniz. Bu grafiklere ve bu çizgilere sadık kalıyoruz. Ee, bununla beraber bu haber etkisinin ne kadar süreceği hepimiz için çok önemli. Göreceğiz. Ee, az önce de söylediğim gibi markete giriş çıkış var mı? Bunları çok e, dikkatli takip etmek lazım. Burada on-chain tarafı bize çok güzel veriler verecektir. Veya bunun için de birkaç link paylaşabilirim sizinle. Lütfen kendinize dikkat edin. Tekrar tekrar Zafer Bayramınız kutlu olsun. Sevgiler.